Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Bilim Çocuğun Kasım dergisini inceleyeceğiz. Kapağı böyle, içinden çıkanlar burada yazıyor. Şimdi onları da göstereceğim zaten. Bu kartların kutusu. Diş hekimi kitapçığı. Diş hekimi kitapçığını çıkartmaları. Bu şey yarış oyunu, araba yarışı oyunu var. Bunlar da yarışın kartları. Bunlar hani şey olsun diye eğlenceli fotoğraf çektirebileceğimiz şey fotoğraflar. Ağız, yani ağız değil de aksesuar yazıyor şeyde. İki tane var bunlardan da. Bunlar da kartlar. Evde oynanabilecek, kağıtla, kalemle oynanabilecek kartların oyun şeyleri. Bir sürü koymuşlar. Şöyle. Şimdi dergi incelemeye geçelim. Burada bir ön söz var yine. İçindekiler bölümü. Burada da zaten yarış olduğu için yarış şeylerini koymuşlar. Ayda tekrar su bulundu falan diyorlar. Burada zaten her bir şeyde uzay var. Orios Rex dünyaya dönmeye hazır. Kuşlar dünyasından yeni bir rekor. Tazmanya canavarları tekrar Avustralya ana karasında. Sıfır emisyonlu yolculuk uçakları yolda. Her şey. Bu araç güzel. Güzel konular var bu ayda. Burada simit ile peynirin bilim insanı öyküleri var. Bosna Hersek'e gidiyoruz. Burada da Bosna Hersek'e falan anlatıyorlar. Şöyle göstereyim. Tara Nehri Kanyonunda diş hekim muayeneleri. Zaten konuda diş falan da olduğu için ve zaten konuda hani hayvan dişleri falan diyor. Bu yüzden yani burada kesin diş falan olmalıydı zaten. Burada farklı hayvanların dişlerini falan gösteriyor. Burada kareleri karalayın hayvanları bulun diye bir oyun var. Burada çok hızlı diyor. Burada arabalardan hani falan bahsediliyor. Zaten yarışta da araba şey olduğu için. Burada arabayı falan şey yapıyor. Gösteriyor. Arabayı falan anlatıyor. Burada da işte bir oyunumsu bir şey var galiba. Buraya okumadım. Etçil bitkilerle tanışın.
Burada etçil bitkileri falan. Bu şey kıstıran bitki galiba. Burada ahşi sinek kapanları diye, kapanları olmasaydı diye bir şey var. Burada zaten o çıkartmada sinek kapan çıkartmalarının da çıkartmaları var oyunun. Burada Antarktika maceraları bölümünü anlatıyor. Burada anesteziyi işte bilim çocuk sözlüğünden anesteziyi anlatıyor. Burada mini test var. Bebekler anne karnında nasıl soluk alırlar diye bir soru söyleyelim'e böyle bir soru gelmiş. Yetersiz güç diye şahmatın bölümü. Burada evde bilim hangisi önce kuruyacak diye şey yapmışlar. Çizmeli harikalar. Araba çiziyor. Formula 1 aracını çiziyorlar. Zaten oyunda Formula 1 ile alakalı. Burada böyle araçlar hakkında. Robot süpürge nasıl çalışır? Gökyüzü günlüğümde de bol göktaşı göreceği bir ay. Böyle. Burada da mektup kutusundan şeyler var. Sizden gelenler. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video biraz hızlı gibi göründü. Farkındayım. Ama umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi de Instagram'dan takip edin. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Görüşürüz.